Ergenliğe girdiğinizi nasıl fark ettiniz, nasıl anladınız?
Ergenliğe girdiğinizi nasıl anladınız?
ايش بقول؟
Ergenliğe girdiğini nasıl anladın?
Adam çok iyi tercüme etti çocuk ya. Dil paketi <laughs> harbi ne ya.
كيف فتت كيف فتت على الجحشنة؟ السويس.
Oğlum siz nasıl anladınız ergenliğe girdiğinizi? Bir söyleyin bakayım. Ben anlatacağım size ergenliğe nasıl girdiğimi. Hatırlıyorum. otuz kere de dedim. <laughs> Yok öyle değil. Rüyada diyor herkes. Allah belanızı vermesin. Cidden bir cevap verin. Saç sakal. Anlamadım. Daha girmedim mi? Sivilce. Mesela bende hiç sivilce olmadı. Olgunlaştım. Ergenliğe girdiğinde olgunlaştın. Düşünce yapısı, davranışlar. Mantıklı bir şeyler yakalamaya çalışıyorum. Tamam. Birincisi sivilce. İkincisi isyankar ve aşırı sinirli olma. Bana karışmayın ben böyle yapmıyorum falan gibi tripler. Bel altı durumları. Niye sadece erkekler konuşuyor ya? Ses mi? Ses değişimi. Küçüklüğümüzden beri olgunduk abi. Hiç anlamadım nasıl gildir. Yani hiç çocuk olmadım diyorsun. I am Paul. Boy uzaması. Aileme karşı asi oluşum. Peki bunun sonradan ne kadar boş bir şey olduğunu anlayabiliyorsunuz değil mi? Ben de isyankardım ha evde. Hormonlar abi bir anda coştu, enerjim bitmedi. Annemin benden bıktığını, onu çok sinirlendiğim zaman bıktığını, onu çok sinirlendirdiğim zamanda. Kadın benden bıkmıştı, huysuz ve sinirli biriydim. İsyankar ve bilmişlik. Biz arada kaynıyoruz çünkü. Ya ben burada vücudunuzdaki değişikliklere çok takılmadım. Hani gerçekten davranış anlamında. Beskok, ergenliğe girdiğinde ne hissettin? Allah Allah, adam iş, adam hiçbir şeye <laughs> cevap vermiyor ya. Ne zaman girdin diyorum ben, yok bu, bu konu bende yok. Ahmet, Klaf. Müslüm Baba dinlemeye başlayınca anladım. Tamam ya, temelinde anne ve babaya trip atma, atar yapma durumu oluşuyor. Regli, regli adet dönemi yani östrojen fazlalığı ve sinirlilik hali. Babamın evi geçindirmek için neler yaptığını anladığımda ergenlikten çıktın.
Açık söyleyeyim, mal mal hareketler yaptığım zaman anladım ergenliği.
<laughs> İşte bak en güzel tanım bu arkadaş yaptı. Niye herkes o soruyu duyunca gülüyor? Çünkü işte ergenlik deyince akla direkt şey geliyor yani. Hani yok ereksiyon oldum, yok bilmem. Klaf.
Efendim abi?
Ergenliğe ne zaman girdin?
on üç.
on üç yaşında.
Yaşar.
Gel bakayım gel.
Geleyim abi.
Gel. Gel dur bakalım, bir ergeni yanıma aldım şimdi. <laughs> Sen fanboy musun? Bu tişört ne?
Abi Elraenn diye bir adam varmış.
Ee?
İzledim, biraz sevdim, anımanı anlatıyor.
<laughs> Harbi mi?
Tişört satıyormuş, aldım. Ha.
Oğlum bu tişört bana olmadı. Yalnız şey gibi ha, güzel güzel duruyor ha.
Güzel ha, satak mı ha bunu?
Şşt. on lira.
Kaç?
<laughs> <laughs> Bu numuneydi ya, yapacaktık ya bir ara. Ergenliğe girdiğin kaç sene oldu ergenliğe gireli?
Aşağı yukarı yedi sekiz.
Beni tanıdığınız zaman ergendin.
Aynen, on yedi yaşımda tanıdım seni. Evet.
Yok, biraz daha büyümüşsün.
Bir büyüdüm.
Ne, neler hissettin ergenliğe?
Yani neler hissettim?
İsyan var mıydı evde böyle e, işte ailene karşı?
Vardı bir de şey, şu benim en çok çektiğim <laughs> oluyordun ya.
O hala alıyorsun.
Şu an o kadar değil. Hani o ses geçişi beni çok rahatsız ediyor böyle.
Ha sen normal hıhlamaktan bahsetmiyorsun.
Ha.
Sesinin bozulmasından.
Sesim değişiyor böyle bir.
Benim sürekli detone olmam gibi. Arkadaşlar.
<laughs> Onun kalın hali oluyordu işte.
Onun gibi. <laughs> Aldım aldım.
<laughs>
Tamam, otuza satar. otuz, otuz veren var. Var mı arttıran?
elli veririm diyor biri.
Ben Tuğkan'ın tanımında daha ünüdeydim. Bunu anla. Sen daha o zaman diyetisyen değildin. Ünüdeydin. Beni zayıflatmaya çalıştın. yirmi beş kilo aldım. Bu nasıl bir yöntem ya?
Ben şimdi yirmi bir yirmi yaşındayım ve hala ergenlikten çıkabildiğimi düşünmüyorum.
Yir... Tamam. Doğru, çıkamazsın daha.
Hı hı. Millet ne diyor peki?
Videoda mı?
Ha.
Vallahi biri diyor kamyon devirmişim. Sabah diyor sabun, sıvı sabun döktüler diye şaka yaptılar sandım diyor. İğrenç. Kızlar genelde işte triplerdeydim diyor. Bilmem daha duygusallaştım diyor. Erkekle kadının farkı burada bak.
Dümdüz bu arada yani.
Diğerleri böyle sağ rüyalarımda neler gördüm, memikler falan gördüm diyor. Kızlar kibar bak ne güzel.
Sesimiz de kalınlaştı. Yani çocukken bir cılız çıkıyordu. Bir gün yattım bir uyandım sesim kalınlaşmış.
Harbiden öyle oluyordu ha. Bak ben de hatırlıyorum o ses değişikliğimi. Yani normalde böyle ne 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 falan bir anda selamun aleyküm. Tabii benim salak içtiğim sigaradan dolayı da sesim biraz değişti sonradan. Bu kadar kart tok sesim yoktu yani.